Var. Şimdi bugün neredeyiz?
Telsizmiş lan. Telsiz değilmiş. Oyun bozan eşek telsiz.
Arkadaşlar. Kuzenim. Bu da bebek kardeşim.
Oyun bozan eşek telsiz.
Allah. Sus lan sen. Buyurun lan. Aç lan pipini. Aç lan pipini. Aç pipini. Pipini aç.
<laughs>
Evet arkadaşlar.
Videolarımı beğensene lan.
Arkadaşlar. Şu an kuzenime bakalım, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun gari?
Merhaba, videolarımı izliyorum.
Lan siz pik. Pik.
<laughs>
Ben şimdi sizlerle söyleyeyim. Evet. Yok bir şey, video çekiyoruz. Allah. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Allah. Ne?
Ne oldu öyle?
Bir şey yok. Ayağım çarpmış şey.
Değil mi?
He.
Onun şeyini kapat, internetini kapat.
Anne zaten yukarıya bağlı zaten bunun interneti.
Ben açtım galiba bunu.
Kapalı. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Evet. Arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda eğlenceli şeyler yapacağız. Bay bay.